Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pilav yapacağız. Bir yemek kaşığı yağ, ardından çeyrek yemek kaşığı yağ erimesi için tencereme bırakıyorum. Yağım eridi arkadaşlar. iki su bardağı pirinç ekleyeceğim yağıma. Ve bunu karıştıracağım. Bir yandan da sıcak suyumu kaynatıyorum. Pirinçlerim kavrulurken. Evet arkadaşlar, suyum kaynadı. Suyumu dökmeden önce pirinçlerimin tuzunu atıyorum. Bir çay kaşığından yarısı kadar. Bir litre kadar su boşaltacağım. Suyunu çekene kadar ağzını kapatıyorum. Pişirmeye bırakıyorum. Böyle suyunu çekti arkadaşlar. Bu şekilde pişti. Beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.